Arkadaşlar bakın. Biz ojelerimizi sürdük. Şey, oje challenge'ımıza başlay başladık şimdi. Biz oraları çekmedik, unuttuk. Ama bakın bu renk şeffaf renk. Bunu şey kardeşimin ellerine yapacağım. Kardeşim ellerini göster. Bakın. Böyle. Şimdi bu şeffaf rengimizi sürelim. Açacağız. Hmm. Boom. Arkadaşlar görüyor musunuz? Elleri çok güzel oldu kardeşimin.
Şöyle tek tek göstereyim. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, yedi,
Gözükmüyor arkadaşım. Ya buraya koy. Bütün. Bu birinci elimiz.
bir, iki, üç.
Ya gerek yok ona. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tuana'nın kanalına like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, zili açmayı unutmayın.
Tuana
Görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Tırnakla arkadaşım. Görüşürüz. Görüşürüz.